El yapımı işler neden ucuz olmuyor? Çok basit. Bir el işi özeldir. İş tek bir kalıba göre yapılsa bile ikinci bir kopya olamaz. Ustalar kendilerini tekrar etmezler. İki zanaatkarlar bir ürün yapabilmek için yalnızca kaliteli mallar satın alırlar ve kalite ucuz değildir. Üç ustalar asla kötü bir ruh halinde yaratmayı istemezler. Zanaatkar her ürüne ruhundan, yeteneğinden, ilhamından ve sevgisinden bir parça katar ve işler muhteşem çıkar. Dört ustalar para kazanma arzusunu amaç edinmezler. İyi bir ruh hali ve olumlu duygular satarlar ve bu pahalıdır. Beş ustalar genellikle iki veya üç vardiya halinde çalışırlar. Sonuçta ilham kontrolsüz bir süreçtir ve işe makul bir ücret ödenmelidir. Altı aletler kırılma eğilimindedir. Dikiş makinelerinin parçaları aşınır. Tığ kırılır, örgü şişleri kırılır. Tutkal tabancaları arızalanır. Bu nedenle sürekli parça tedariği gerekir. yedi Aslında kendi elleriyle güzellik yaratan ustaların eserinin değeri paha biçilemez. Çalışmanızı takdir edin, ustalar. Ve şans yüzünüze gülsün.